Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve videoları kesmeden, atlamadan sonuna kadar izleyin. Evet, hız kesmeden para kazandıran uygulamalar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere basit görevleri yaparak güzel e, paralar kazanabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Uygulamamız ekranda görmüş olduğunuz Görev Yap Para Kazan adlı uygulama arkadaşlar. Ben videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan kolay bir şekilde e, kayıt olarak kullanabileceksiniz. Evet, linke tıkladığınızda sizi e, buraya yönlendirecek arkadaşlar. Buraya ad soyad, buraya Gmail ve buraya da telefon numaranızı yazacaksınız. Buraya cinsiyet, bulunduğunuz şehir ve ardından şifre oluşturarak kaydınızı tamamlayacaksınız. Bu kadar basit. Ee, bu şekilde kayıt oluşturup giriş yapacaksınız arkadaşlar. Evet, ben şimdi hesabıma giriş yapıyorum. <clears throat> Evet, uygulama bu şekilde. Arayüzü bu şekilde. Benim bakiyem dört lira elli beş kuruş. elli bir kuruş pardon. yüz sekiz tane görev yapmışım. Evet, burada arkadaşlar bir sürü görevler var. YouTube görevleri. Her görev üç kuruş veriyor. Yani kimse zengin olmayı beklemiyor ama bu zor günlerde, bu yasak günlerde ufak ufak meblağlar da alsak hiç fena olmaz. <clears throat> Oldukça çok arkadaşlar. Ee, bir sürü görevler var. Bunları yaparak güzel paralar kazanabilirsiniz. Her gün yenileniyor görevler. Ee, alt çekim çekim limiti e, sekiz T L arkadaşlar. sekiz T L olduğunda ödeme e, alt limiti sekiz T L olduğunda Papara'yla e, hesabınıza parayı çekebilirsiniz. Papara hesabı oluşturmak kolay arkadaşlar. Dilerseniz ona da ayrıyetten video çekerim. <clears throat> Nasıl hesap oluşturulur ona dair. Evet, dediğim gibi bu şekilde bu görevleri yaparak güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Ee, Referans sistemi de var yine. Görev bölümü. Yeni görevler, yapılan görevler ve görev ekle. Dilerseniz arkadaşlar siz de görev ekleyerek e, sosyal me-, e, medya, medyalarınıza, konuşmadım özür dilerim. Sosyal medyalarınıza abone, e, takipçi, beğeni kasabilirsiniz. Dilerseniz de e, para olarak çekebilirsiniz. Evet, referans sistemi de var arkadaşlar. Referans sistemiyle de daha çok yine kazanç sağlayabilirsiniz. Her getirdiğiniz referanstan e, birer kuruş yanılmıyorsam kazanıyorsunuz. Evet, benim internetim e, yavaş. Sorun var herhalde. Tamamen e, internet hızıyla alakalı. Yani bağlanmıyoruz, açılmıyor. Sıkıntı var. Dediğim gibi e, referans sistemiyle de güzel kazanç sağlayabilirsiniz. <clears throat> Günlük dediğim gibi e, yenileniyor görevler. Evet. Burada benim şu an iki tane referansım var arkadaşlar. Siz de referansımı kullanarak e, üye olursanız hem siz hem ben kazanırım. Ne kadar çok üye getirirseniz, ne kadar çok e, siz referansınızla üye yaparsanız o kadar çok kazanırsınız. Evet. <clears throat> Bakiye çek, bakiye yatır, bakiye çek bölümü burası arkadaşlar. Evet, sekiz T L olduğunda minimum paranızı Papara üzerinden çekebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Papara üzerinden çekim talebinde bulunuyorsunuz arkadaşlar. Evet, görev bölümü, yani görev ekle. Dilerseniz siz buradan görev ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Dilerseniz e, para çekersiniz. Dilerseniz de siz de görev ekleyebilirsiniz.
Uygulama gerçekten çok basit kullanımı. Görevler de çok kolay arkadaşlar. Herkesin yapabileceği görevler, basit görevler. Yani boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz, güzel kazançlar sağlayabileceğiniz bir uygulama. Neyse ben e, videoyu daha fazla uzatmayayım. İnternetimde sorun var. Siz eğer takıldığınız bir yer olursa bana açıklama kısmından e, yazabilirsiniz. Ben yardımcı olurum takıldığınız konuda. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Basit görevleri yaparak güzel kazançlar sağlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.